Zagor T V'den herkese merhaba kıymetli dostlar. İstanbul'daki tarihi yerleri ziyaret etmeye devam ediyoruz ve şu anda Osmanlı Müderrisi Seyyid Ali Efendi'nin kabrinin bulunduğu bu medresenin, daha doğrusu medreseden geriye kalan bu harabe haldeki yapının önündeyiz. İstanbul Fatih'te binlerce tarihi eser var. On binlercesi zamanında yol açma, kamu binaları yapma, meydan açma ve yakılarak, yıkılarak yok edilmek suretiyle tarihin karanlıklarına terk edilmiş. Başbakanlık döneminde Başbakan Recep Tayyip Erdoğan Yerel Yönetimler Sempozyumunda sadece Fatih'te sekiz yüz caminin kayıp olduğunu itiraf ederek ilgili belediyeyi ikaz etmiş, diğer belediye başkanlarını ise bu konuda uyarmıştı. Dönemin Fatih Belediye Başkanı Mustafa Demir bir programda ilçemizde on bin tarihi eser olduğunu, bunun üç yüz tanesinin Valilik İl Özel İdaresi kaynaklarıyla, Vakıflar Genel Müdürlüğü ile halkın bağışlarıyla kendi dönemlerinde restore edildiğini beyan etmişti. Camiler, sıbyan mektepleri, külliyeler, çeşmeler, türbeler ihya edilirken, Tahtakale Kepenekçi Medresesi sokağında bulunan Osmanlı devrinin müderrislerinden Seyyid Ali Efendi'nin türbesi ise şu anda adeta bir harabe olarak çöplük içinde yıkılacağı günü bekliyor. Türbeye ve medreseye sahip çıkılması bir kenara, daha da pisletilmesinin önü açılmış, kapısı kırılmış, içi uyuşturucu bağımlılarının barınağı haline gelmiştir. Uzun yıllar bu medrese ve türbe, Vakıflar Müdürlüğü tarafından iş yeri olarak kiraya verilmiş, imalatçı işletmeciler bu binayı yok etmek için ellerinden geleni uygulamışlar. Tarihi binaların acilen bakıma alınması ve temizlenmesi gerekiyor. Fatih Belediyesi'nden acil olarak önlem almasını talep ediyoruz. Dileriz bu duyarsızlığa bir son verilir ve burası restore edilerek ziyarete açılır.